Altcoin evreninden hepinize merhabalar dostlar. Ben Batuhan. Bilmiş olduğunuz gibi geçtiğimiz günlerde %1000 civarında, yani RR sistemiyle 5R civarında Pepe short işlemi almıştık. Ve akabinde çok da güzel TP mantığıyla kademeli kar alarak hedef TP'ye ulaşmış durumda. Görmüş olduğunuz gibi AI ve Ethereum'dan da bir short işlem aldık. Bu işlemleri almadan önce de hatta şöyle Ethereum tarafını bir gösterelim. TP3 ve TP4 akabinde hedefte kapandı. Sabah saatlerinde de bu şekilde güncellemeyi yaptım dostlar. Hemen bu işlemlere gelelim. Ethereum işlemi görmüş olduğunuz gibi entry aralığım, yine AI entry aralığım, stop noktam, kar alma noktalarımla birlikte detaylı olarak buralarda biliyorsunuz ki trade grubunda paylaşmaktayım dostlar. Bu işlemleri takip etmek isterseniz açıklama kısmında katılım formu mevcut, bilginiz olsun. Harici olarak bir de soru analiz grubu var. Burada mentor hocalarım ve benim sizlere soru ve analiz konuda her konuda yardımcı olduğumuz bir grup dostlar burası. Bilginiz olsun. Şimdilik alımlar açık. Son 27 kişi 100 kişi olduğunda tekrar grup alımları kapanacak. Bilginiz olsun dostlar. Uzun süredir alımlar kapalıydı. Akabinde tekrar açılmış durumda. Görmüş olduğunuz gibi aldığımız işlemlerde şeffaf bir şekilde entry, stop noktam, kar alma noktalarımla birlikte paylaşmaktayım. Şimdi bu videoda sizlere anlatacağım mantık şu. Aslında Bitcoin ve Ethereum adına ben bunları public olarak dün öğle saatlerinde paylaştım dostlar. Şöyle görürseniz saat 1.23 civarında Bitcoin ve Ethereum'da bir reverse beklediğimi ve bu reverse'lerin akabinde alınabilecek onaylarda shortlanabileceği bölgeler ve hedef bölgeler açık likitte olarak Ethereum'da da iki kademe işaretledim dostlar. Ethereum kartımız aynen bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bölge reverse fırsatı verdi. Net bir retest aralığı ve biz 100x'te ortalama %50 stop loss'la tertemiz kaşar 3.5 R'lık bir kar elde ettik. Toplam %500 civarında, yani 500 dolar 2500 dolar oldu. Benim bir R'ım 485 dolar civarında tekabül ediyor. Akabinde AI'den şu an entry stoplu pozisyon taşımaya devam ediyoruz. Son durum AI tarafında ise görmüş olduğunuz gibi 50x'te %350 civarında, yaklaşık 3.5-4 R'da buradan kar geldi. Yani piyasanın düşmesine rağmen sadece Pepe, AI ve Ethereum'dan almış olduğumuz kar kasa %14 civarında büyüdü bile dostlar. Bilginiz olsun. Zaten gruba en başta katıldığınızda eğitim serisi atılmakta. Burada kasa yönetimi, neyi nasıl takip etmeniz gerektiğini, bu setupların mantığını, hangi TP'de kaç kar alıp nereye stop loss çekmeniz vesaire detaylı olarak anlatmaktayım. Siz kendi başınıza nasıl işlem alabileceğinizi, ben nelere dikkat ettiğimi, siz nelere dikkat etmeniz gerektiğini detaylı olarak anlattığım en az bir yıllık tecrübe katacak bir eğitim serisi de gruba katılanlara özel atılmakta. Bilginiz olsun dostlar. Şimdi ben bu işlemleri neye göre aldım? En baştan şunu anlatayım. Eğer son videoları izlediyseniz şu market analizini geçelim. Fed faiz kararı altcoin rallisini de geçelim. Özellikle boğa sezonu videosunda es geçtik mi? Buradaki zaten reverse'leri yakalayabileceğiniz hareketleri canlı yayınlarda da sizlere anlattım. Son canlı yayın bayağı verimli geçti bu açıdan ve burada bu taktikle ömür boyu para kazan diye bir video çekmişim tekrar. Bir günde 48.800 TL. Şu anda da şöyle hesaplayalım. Hemen 485 çarpı 13 ara tekabül ediyor. 6305 dolar. 6305 yaklaşık 207.000 lira sadece bu üç işlemde ben para kazanmışım dostlar ve ciddi bir rakam. Asgari ücretin 17.000 TL olduğu Ve ben bunu evet katlayarak gelmedim. Dolu dolu geçtiğimiz süreçlerde cash out yaparak, ana paramı dışarı çıkartarak ve emin olun bir arım 100-110 dolardı geçen sene bu civarlarda. Şu an bile R mantığıyla bunu 5'e katladığımı tertemiz bir şekilde gösterebilirim. Kanıtların hepsi bu videolarda var. Birçoğunda da ana bakiyemi gösteriyorum. Zaten bu kanalı uzun süredir takip ediyorsanız eğer geçtiğimiz videolarda neyi nasıl yaptığımı ve cash out yaptığımı ve kasalarımı şeffaf bir şekilde gösterdiğimi bilirsiniz zaten dostlar. Ve birçok farklı para kazanma yöntemi olduğunu da unutmayın bu mecrada. Bu da mesela ölmesinden spot grid vesaire, o bu launch pool, bunların hepsinin detaylı olarak kanalda videolarını anlattım sizlere. Sadece kaldıraçlı işlemlerden para kazanmanız doğru olmaz bu piyasada, bilginiz olsun. Kendi risk getiri analizinize göre, kasa yönetiminize göre aslında birçok para kazanma yöntemi de var. Hepsini burada Altcoin Evreni kanalında ücretsiz bir şekilde videoların hepsini bulabilirsiniz dostlar. Şimdi geçtiğimiz tüm videoları burada şeffaf olarak sizlerle birlikte paylaştım. En son ne kadar kar elde ettiğim vesaire, kaç parada cash out yaptığımı, zaten bunların hepsi şeffaf bir şekilde paylaşılmakta. Tam zamanlı day trader olmak 3. Son 3 ayda zaten şeffaf olarak kasayı sizlerle birlikte tekrar paylaşıyorum dostlar, biliyorsunuz ki. Bu spot kasası haricinde spot işlemlerin çoğunda zaten bilmiş olduğunuz gibi grupta aynı şekilde yazmaktayım. Örnek vermek gerekirse spot işlemler nasıl alınıyor? Entry, stop noktam, kar alma noktalarımla birlikte riskim, yüzde kaçını ayırdığım vesaire bu şekilde. NKN'den belki 6-7 katlık net bir kar elde ettik. Bu artık 6. 7. tur diyebiliriz. Al sat coin, low cap coin olduğu için tekrar bir işlem aldık. Yani fazla fazla zaten artıdayız dostlar. Bunda son canlı yayında zaten şeffaf bir şekilde işlemlerin öncesi sonrası elde ettiğimiz karları da gösterdim. Canlı yayın kayıtları da açık dostlar, bilginiz olsun. Şimdi gelelim AI ve Ethereum mantığına. Eğer bu videoyu izlediyseniz AI işleminden sadece ben ekmek yemiş olamam dostlar. Trade grubu haricinde YouTube'dan takip ediyorsanız ve o videoyu izlediyseniz AI ve Ethereum'da bu işlemi aldınız diye sayıyorum. Çünkü gözle görülür, yani kaçınılmaz bir işlemdi. Neden? Buradaki mantık aynı. Ben size her zaman bir şey diyorum dostlar. Bir coin düşecekse de her zaman ilk dönüş MSB'sini verdi veya yükselecekse de birinci fırsatı verdikten sonra fırsat bitmez. İkinci fırsatlarda, düzeltmelerde bu coinleri değerlendirebilirsiniz dedim. Hatırlarsanız bu videoda, yani hemen göstereyim. Şu videoda bu mantığı anlattım. Bu mantıkla aslında sizlere nasıl para kazanılabileceğini tekrar üstünden geçmiş oldum. Ethereum TP oldu. AI ve Pepe'deki mantık aynı. Hatta şöyle saatlikte göstereyim. Bakın ilk kırılım geliyor. İlk fırsat, ikinci kırılım, ikinci fırsat yine bu bölgede. Yani ilk fırsatı değerlendiremediniz diyelim. Şunu hatta şu şekilde çizelim mi? Daha detaylı olur. Düşüş geldi. Aralığımız bölge kırılımını yaptı. Bak ikinci fırsatı her zaman verir dostlar. İkinci fırsattan sonra gitti. İlkinden almadınız diyelim, ikinci bölgeden sonra bile 20x'te %450 civarında net bir kar. Bu sizin elinizde dostlar, açık olmak gerekirse takip edip etmemek size kalmış veya günlük bir saat bir analiz yapıyorsunuz, çalışan birisinizdir. Alarm atmanız lazım bu tarz Durumlarda. 15M aldığımda daha belli edecek kendini şimdi grafik. 15M'de trend ne görüyoruz? Şöyle detaylı olarak gösterelim. Bullish bir trend içinde yükselişe devam ediyor. Burada bir sıkıntıya girdi, bir şeyler oldu. Ne yaptı? Trend bir işe dönüş onayı verdi. Yani market sucker break. Market trendi kırılmış durumda burada. MSB'den sonra trend tekrar düşüşe başladı. Bu düşüş fırsatını tekrar burada da veriyor. Tamam, kısa vadede yakalayamadınız ama LTF'de kısa zaman diliminde takip ettiğinizde en yakın aralığa kadar gidiyor. Bunu şimdi AI'da daha güzel bir örnekle görelim. Yine aynı mantık, aynı grafik. Bilmiyorum, grafik açısından şöyle baktığınızda görürsünüz AI. Özellikle tek bir bölge aralığında fiyat takılıyorsa, üstüne hareket yapmaya başladıysa, tıpkı CRV'deki gibi CRV'de de bakın bölge, onay, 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 birçok onay. Yani bu onaydan kastım kalan iğneler ve tepki bölgesi bizim için 0.3592 kilit bir bölge. Tamam, hemfikiriz. Peki biz bunu nasıl değerlendirebiliriz? Asıl videodaki mantık bu, asıl olayı anlatacağım dostlar. Şimdi ilk MSB, yani bu dibi yaptıran low bizim için neresi? Bu aralık. İlk fırsatta kırıldığında benim alarmım görmüş olduğunuz gibi supply bölgesinde, yani direnç bandında order bloğu atmış durumda. Bunu zaten trade eğitim serisinde detaylı olarak anlatmaktayım. Eğer bölge kırılırsa ben buralardan reverse long bakabilirim. Yoksa ben long için burada tepki long'u girdim, düştü. Tepki long girdim, düştü. Düşen trendde ben kaybolurum. Sadece shortlara ben long açarak yakıt olurum dostlar. Benim için önemli bir bölge. Deviation hareketleri nasıl oluyordu? Genel bazda bir range alanı çizdiğimizde fiyat belli bir akümülasyon alanında, belli bir bölgede geldi. Buralarda range high üstünde bir fake out hareket yaptığında ve MSB verdiğinde burası bizim için aynı şekilde deviation oluyordu. Tam tersi baktığımızda da bu deviation. Bu grafiği unutmayalım şimdi dostlar. Bu grafiğin tam tersini çizdiğimizde de görmüş olduğunuz gibi belli bir range low onayı ve bölge altı bir fake out likidite toplanması. Peki bölge altı fake out, bunu ezber bir şekilde mi söylüyoruz? Hayır. Fake out veya deviation olduğunda biz, yani sapma olayı geldiğinde belli bir alandan altına bir sapma, akabinde yola gidecek. Ne diyoruz her zaman? Belli bir akümülasyondan sonra fiyat gideceği bölgenin tam tersine bir iğne atar, bir düşüş yapar ki bu bölgelerin yakıtını toplar ve gitmeden de long gidecek ya. Longçuları burada stop eder, patlatır. Neden? Herkes buradan long girdi. Buraya kadar likiditeyi topladı, yani nakite geçirdi size, akabinde yoluna devam eder. Veya bu fiyat grafiği tam tersi, fiyat geldi düşecekse önce bir fake yükseliş, akabinde fiyat tam tersine gider. Bu da genelde hani küçük balıkların avlandığı bölge, akvaryum olarak düşünün burasını. Buraya biz deviation diyoruz. Bilginiz olsun. Bu alan bize kırılım onayını vermesi için ne yapması lazım? Bir önceki range low'u tekrar kazanması lazım. Aynı zamanda bir OB'miz var. Supply, yani bu bölgeyi kazandıktan sonra ben bu beyaz iğneyi canlı yayında analiz olarak atmışım. Kart olarak zaten public olarak paylaşmaktayım. Hani sadece trade grubunda aldığım işlemler değil dostlar. Normal grupta görmüş olduğunuz gibi birçok işlem aldım. Birçok kişi de güzel karlar elde etti görmüş olduğunuz gibi. Bu nasıl diyeyim, burada paylaştığım kartları da takip etmeniz yeterli olabilir. Bilginiz olsun. Raise en basitinden dostlar. Hem shortundan hem longundan. Sadece karta bakalım mı şu şekilde? Kart çizimini ben ne zaman yapmışım? Şöyle geriye geleceğim.
Kartı görün diye atıyorum. 1, 2, 3, 4. Henüz fiyat 13'lerdeyken buraya kadar bir fake out yapıp geri dönüş yapacağını belirtiyorum. Tekrar son kartın bir analizine bakalım. Çok güzel bir %33 düşüş. Çok güzel %23 bir yükseliş. İğnenin çalışma prensibine bak. Aynı şekilde ben bunu zaten şu şekilde de yazmıştım dostlar. En basitinden res kartım 4 taş ona yarayacağım bölge yeşil daire olarak belirttim. Akabinde diğerlerini de zaten güncelledim. Hatta çok da güzel <laughs> yorum gelmiş. Estağfurullah dostlar. Sadece teknik analize dayanarak yaptığım bir analiz aynı şekilde. CRV'deki şu an bahsettiğim mantık örnek de aynı. Zaten kalan iğnelerden, onaylardan görürsünüz. Long için ne oldu? Bu bölgeden girenlerin hepsi şu an nakite geçirilmiş durumda. Patlatılmış durumda. Eğer yükselecekse de zaten %40'lık bir düşüş gelmiş değil mi? Bu bölgeyi kırıp, yani supply direnç bölgesini, satıcılı bölgeyi kırıp aynı zamanda da bu range low'u tekrar kazanıp bölge üstüne gidip ilk bölgede likitte bakıyoruz. Bölge likiditesini almak için şu hareketten sonra retest ilk hedefi bu aralık olması lazım. Biz buna göre hareket etmemiz lazım dostlar kısaca. Biz bu değerlendiremedik. İkinci bölge düzeltmesinde bu sefer buradan OB olarak destek alırsak değerlendirebiliriz aynı şekilde. Pepe'de veya AI'da, şimdi AI'den de aynı mantığı anlatalım. İlk MSB'yi verdi. Çok güzel bir düşüş. Trend devam ediyor. Devam ediyor. Tak, kırılım geldi. Retest'te ben buradayım. Neye göre buradayım? Neye göre çiziyorum aslında? Olay da burada. Lokal tepem, lokal dibim. Bu şekilde baz alıyorum. Bak, lokal dip, lokal tepe, OTE, OTE aralığım benim burası. Ancak bana göre OB burada. Bana göre değil, grafiğe göre de burada. Benim için entry zone alanım burası. Bunların hepsini eğitim serisinde anlatmaktayım detaylı olarak zaten. OTEM, direnç OB'm. Bir tane daha burada LTF'de bir OB'm var. Hatta şöyle belirtelim onu da. Bu şekilde yani benim için entry zone burası ve son lokal tepenin üstü stop olması lazım. Geniş bir entry atıyorum. Genişten kastım %1 yarıçapı, o şekilde hesaplayın dostlar. Yani 50x'te %50, %51 civarında bir stop loss. Bu şekilde entry'mi attım. İşlemi kaçırdım veya fırsat olmadı. İkinci fırsat her zaman veriyor dostlar. Ethereum'da bu olmadı. Bilginiz olsun. İlk retest fırsatından verdi. He, bir de şu vardı. Bitcoin kartımız da vardı. Ama Bitcoin kartında hiç fırsat vermedi. Hatta şöyle bir güncelleme yapmıştım ben dostlar. Hemen bir geri gelelim. Bitcoin beklediğim bölgeden retest fırsatı vermedi. Açık likiditeleri almaya gitti. Ancak Ethereum tarafında affetmedik. Neden? Fırsat verdi. Bu fırsatı Bitcoin adına konuşmak gerekirse fırsat vermeden gitti. Bölge kaybından sonra direkt likiditeleri gittiği için biz değerlendiremedik dostlar. Birçok arkadaşımız da güzel karlar aldı. Mantık tamamen bu şekilde dostlar. Çok basit bakmanız lazım grafiklere, altı üstü vesaire o bu yok. Zaten pozisyonun %50'sini kapattıktan sonra şu an mesela %50'si bizde AI tarafında da kapalı. Ethereum'da TP oldu. Pepe'de TP oldu. Entry stop loss çekiyoruz. Olayımız bitiyor dostlar. Buradan ne oluyor? 7 R yerine 4 R karla ayrılıyoruz. Şu an cebe Attığımız bizim 2-2,5 R civarında zaten kar. Hani risk ettiğimiz tutarın şöyle diyeyim zaten hemen hemen, hatta bakalım. Hani tahmini rakam söylemektense şöyle grafiklerle konuşmak çok daha sağlıklı olur. Stop oranına bir bakalım. 30x'te %33, 50x'te ortalama %55 stop loss'muş. Biz zaten risk ettiğimiz tutarın şu an bile 7 katını kazanmış durumdayız. Yani bu saatten sonra enter stop loss olsa bile bize pek eksisi olmayacak, bilginiz olsun. Sadece AI işleminin diğer işlemleri kazanırsak zaten risk ettiğimiz tutarın kat ve kat fazlasını kazanmış oluyoruz. Bilginiz olsun dostlar. Normal gruba da katılmayı unutmayın. Dediğim gibi açıklama kısmında trade katılım formu mevcut. Dilerseniz katılabilirsiniz dostlar. Bu video bu kadardı. Daha sık canlı yayın yapmaya çalışacağım. Bilginiz olsun dostlar. Önümüzdeki süreçte özellikle scalp olsun, HTF'lerde artık geri dönüş onayları alıyoruz. Hem Ethereum tarafında hem Bitcoin tarafında. Bu durumlarda da elimden geldiğince daha sık canlı yayın yapmaya çalışacağım dostlar. Bilginiz olsun. Kanala bu yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu da 2 saniyenizi ayırarak beğenmeyi unutmayalım dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.